Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yeni gelen civcivlerime bakacağım. Evet. Kutu açılımı gibi. Yeni gelen rahibe fizanlarımızı gösterelim sizlere. Hatta birini alalım. Galiba iki dişi var. Yok, iki erkek var. Çok güzel. Bu tam beyaz kafa. Şurada nokta var sadece. Yani buldum. Rahibe Fizan. Mesela bu horoz gibi. Hatta bakalım böyle düşüyordu. Düştü hatta. Horoz mu olacaksın sen? Şöyle tutalım. Evet. Rahibe Fizanımız. Çok güzel. Irk süs tavuğu olarak. İleride yumurtlarsa yumurtalarını belki gönderme yoluyla gönderirim sizlere. Abonelerime. Evet, geliyor. Koyalım rahibe fizanımızı. Daha 2 haftalıklar. Lan lan. Kaçmaya çalışıyor. Ben bunu bir koyup geleyim. Şu an çoğu uyuyor. Çünkü kaç gündür gözleri ışıkla hassas. Gözleri ışık olmuş. Yani çok ışık tutmuşlar. Gece gündüz hep yem yemişler. İşte o yüzden ışığı kestim. Şu an yatıyorlar. Yem döktüm, civciv yemi. Suları var. Böyle Rahibe Fizan'ın yani pahalıya geldi biraz. Evet, marul veriyorum. Ot olsun diye. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Sıkıntı yok kanka. Hepsi yatıyor bak.